Selam dostlar, S R C, O D Y ve Ü D Y sınavları için hazırlamış olduğum soru bankasının yedinci bölümüyle karşınızdayım. Hemen başlayalım. Uluslararası karayolu taşımacılığı yapan taşıtlarda çalışan personelin çalışma süresine ilişkin Avrupa Anlaşması A E T R'ye göre kesintisiz günlük dinlenme süresi on bir saattir. Sabit bir hafta içinde üç defadan fazla olmamak üzere bu süre en az kaç saate düşürülebilir? A yedi, B sekiz, C dokuz, D on. Doğru cevabımız C dokuz. Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre sürücülerin her yirmi dört saat içinde on bir saatlik kesintisiz günlük dinlenme süresi vardır. Bu süre biri en az sekiz saati kesintisiz olmak üzere en fazla kaç ayrı süre halinde kullanılabilir? A bir, B üç, C dört, D beş. Doğru cevabımız B üç. Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre şoförler on bir saatlik dinlenme sürelerini biri en az sekiz saat kesintisiz olmak üzere iki veya üç ayrı süre halinde kullanabilirler. Bu durumda günlük dinlenme süresine kaç saat daha eklenerek kaç saate çıkartılır? A. bir saat eklenerek on iki saate, B. iki saat eklenerek on üç saate, C. üç saat eklenerek on dört saate, D. dört saat eklenerek on beş saate çıkartılır. Doğru cevabımız A. bir saat eklenerek on iki saate çıkartılır. Diğer sorumuza geçelim. Motorlu araçların dengesini bozan yol kesimlerinden en tehlikeli olanı aşağıdakilerden hangisidir? A. Tepe üstleri, B. Dönemeçler, C. Viyadükler, D. Hemzemin geçitleri. Doğru cevap B. Dönemeçler. Diğer sorumuz, tünel görüşü nedir? A. Hızlı araç kullanırken görme alanının daralması sonucu sürücünün çevresindeki olayları algılayamama durumudur. B. Sürücünün tünelden geçerken dikkatinin dağılmasıdır. C. Sürücünün taşıt içerisinden uzak mesafeleri görebilmesidir. D. Alkollü sürücünün karayolu görüşü şeklidir. Doğru cevabımız A. Hızlı araç kullanırken görme alanının daralması sonucu sürücünün çevresindeki olayları algılayamama durumudur.
Diğer sorumuz, artan hız sonucunda sürücünün görüş açısının düşmesiyle çevrenin tam olarak algılanamamasına ne ad verilir? A. Beden koordinasyon değişimi. B. Görüş keskinliği. C. Görüş düşüşü. D. Hız körlüğü. Doğru cevabımız D. Hız körlüğü. Diğer sorumuz, bir otobüs ile bir kamyonun aynı anda emniyetle geçemeyeceği kadar dar olan bir yolda karşılaşmaları halinde aksine bir işaret yoksa hangisi diğerine geçiş kolaylığı sağlamak zorundadır? A. Sürücüler anlaşarak geçerler. B. Otobüs sürücüsü kamyona. C. Kamyon sürücüsü otobüse. D. Şeridi daralmış olan diğerine. Doğru cevabımız C. Kamyon sürücüsü otobüse yol vermek zorundadır. Diğer sorumuz, eğimli iki yönlü dar yollarda karşılaşan araçlar için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Çıkan aracın inen araca yol vermesi. B. İnen aracın çıkan araca yol vermesi. C. İnen aracın motoru durdurup vitesi boşa alması. D. İnen aracın çıkan araç sürücüsünü ikaz edip durdurması. Doğru cevabımız B. İnen aracın çıkan araca yol vermesi. Diğer sorumuz, karayolunda bozulan araçlar, dönemeçler veya tepe üstü gibi yerlerde kırmızı ışık cihazı veya kırmızı renkteki yansıtıcının aracın ön ve arkasına en az nokta nokta metre mesafede olacak ve diğer araç sürücüleri tarafından en az nokta nokta metreden açıkça görülebilecek şekilde yerleştirilmesi gerekir. Yukarıdaki boşlukları dolduralım. A. elli metre ile yüz elli metre, B. otuz metre yüz elli metre, C. seksen metre elli metre, D. elli metre elli metre. Doğru cevap B. otuz metre yüz elli metre. Diğer sorumuz, otobüs, kamyon ve çekicilerin karayolu üzerinde arıza ve uzun süreli bırakılması halinde normal hava şartlarında en az nokta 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 net olarak görülebilecek şekilde nokta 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 ebadında teknik şartlara uygun engel işaretinin konulması zorunludur. Yukarıdaki boşlukları dolduralım. A. yüz metreden yüz elli çarpı yirmi beş santim. B. yüz elli metreden yüz elli çarpı yirmi beş santim. C. yüz metreden yüz elli çarpı elli santim. D. yüz elli metreden yüz elli çarpı elli santim. Doğru cevap yüz elli metreden yüz elli çarpı yirmi beş santimetre ebadında teknik şartlara uygun engel işaretinin konulması zorunludur.
Diğer sorumuz, Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre trafik suçunun işlendiği tarihten geriye doğru bir yıl içinde ikinci defa yüz ceza puanı dolduran sürücülerin sürücü belgeleri kaç ay geri alınır? A iki, B üç, C dört, D beş. Doğru cevap C dört ay geri alınır. Diğer sorumuz, Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre trafik suçunun işlendiği tarihten geriye doğru bir yıl içinde üçüncü defa yüz ceza puanı dolduran sürücüler hakkında aşağıdakilerden hangisi uygulanır? A. Sürücü belgeleri süresiz olarak geri alınır. B. Sürücü belgeleri altı ay süreyle geri alınır. C. Sürücü belgeleri bir yıl süreyle geri alınır. D. Sürücü belgeleri beş yıl süreyle geri alınır. Doğru cevabımız A. Sürücü belgeleri süresiz olarak geri alınır. Diğer sorumuz, bir aracın teknik olarak güvenli taşıyabileceği en çok yük ağırlığı veya yolcu sayısına ne denir? A. Yüklü ağırlık, B. Gabari, C. Taşıma sınırı, D. Dingil ağırlığı. Doğru cevabımız C. Taşıma sınırı. Diğer sorumuz, yüklü veya yüksüz araçların uzunluk, genişlik ve yüksekliklerinin azami sınırlarını belirleyen ölçülere ne ad verilir? A. İstihap haddi, B. Gabari, C. Kapasite, D. Yük taşıma sınırı. Doğru cevabımız B. Gabari. Diğer sorumuz, sınır kapıları ile bu kapılardan çıkış yapılan ülke eşleşmesinde aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Artvin Sarp sınır kapısı Gürcistan. B. Kırklareli Dereköy sınır kapısı Yunanistan. C. Gaziantep Karkamış sınır kapısı Irak. D. Hatay Yayladağı sınır kapısı İran. Hangisi doğru? Doğru cevabımız A. Artvin Sarp sınır kapısı Gürcistan. Diğer sorumuz. Sınır kapısının bulunduğu il ve bağlandığı ülke eşleşmesinde aşağıdakilerin hangisi doğrudur? A. Türkgözü sınır kapısı Artvin, Gürcistan. B. Habur sınır kapısı Şırnak, İran. C. İpsala sınır kapısı Kırklareli, Yunanistan. C. Öncüpınar sınır, sınır kapısı Kilis, Suriye. Doğru cevabımız D. Öncüpınar sınır kapısı Kilis, Suriye. Diğer sorumuz. Suni solunum sonucu tekrar solumaya başlayan kazazedeye aşağıdakilerden hangisi uygulanır? A. Yan yatış pozisyonuna alınır. B. Sırt üstü yatırılarak baş yükseltilir. C. Sırt üstü yatırılarak ayaklar yükseğe kaldırılır. D. Yüzüstü yatırılarak karnın alt kısmı yükseltilir.
Doğru cevap A. Yan yatış pozisyonuna alınır. Neden? Kusarsa boğulma veya soluk kesilmesi tekrar olmasın diye. İlk yardımda öncelik sırası aşağıdaki sıralamalardan hangisini göstermektedir? A. Solunumu duran, kalbi duranlar, şoka girenler. B. Kalbi duranlar, şoka girenler, solunumu duranlar. C. Solunumu duranlar, şoka girenler, kalbi duranlar. D. Kalbi duranlar, solunumu duranlar, şoka girenler. Doğru cevabımız A. Solunumu duranlar, kalbi duranlar, şoka girenler. Doğru sıralama budur. Diğer sorumuz. Yetişkin bir insana dakikada kaç kez suni solunum uygulanır? A. on on beş, B. on beş yirmi, C. yirmi otuz, D. kırk elli. Doğru cevap B. on beş yirmi arası. Diğer sorumuz. Aşağıdakilerin hangisi kesik yaralanmalarında ilk yardım önlemidir? A. Yara kenarlarını birbirine yaklaştırarak sarmak. B. Yara üzerini tentürdiyotlu pamukla sarmak. C. Kesilen bölgenin kalp seviyesinin altında kalmasını sağlamak. D. Müdahale etmeden sağlık kuruluşuna sevk etmek. Doğru cevap A. Yara kenarlarını birbirine yaklaştırarak sarmak. Diğer sorumuz. Kişilerin belirli konulardaki düşünce ve duygularını tespit etmek için hazırlanan soru listesine ne ad verilir? A. Gözlem, B. Anket, C. Mülakat, D. Vaka incelemesi. Doğru cevabımız B. Anket. Diğer sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi etkili ve başarılı iletişimin koşulları arasında yer almaz? A. Yargılama yerine tanımlama. B. Denetleme yerine işbirliği. C. İçtenlik yerine art niyet. D. Umursamazlık yerine değer verme. Doğru cevabımız C. İçtenlik yerine art niyet. Diğer sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi karar alma davranışı olarak adlandırılmaz? A. Olası seçenekleri belirleme. B. Düşünmeden hareket etme. C. Her seçenekte izlenecek yolu belirleme. D. Sonuçların istenilirliğini belirleme. Doğru cevap B. Düşünmeden hareket etme. Diğer sorumuz. Kış şartlarında hangi lastikler daha fazla tutunma sağlar? A. Dar ve havası inik lastikler. B. Geniş ve havası doğru şişirilmiş lastikler. C. Geniş ve havası inik lastikler. D. Dar ve havası doğru şişirilmiş lastikler.
Doğru cevabımız D. Dar ve havası doğru şişirilmiş lastikler. Diğer sorumuz. Lastik basıncı ile kat edilen yol arasındaki bağlantı açısından aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Lastik basıncı düştükçe kat edilen mesafe azalır. B. Lastik basıncı düştükçe kat edilen mesafe artar. C. Lastik basıncı arttıkça kat edilen mesafe azalır. D. Lastik basıncı ile kat edilen mesafe arasında bir bağlantı yoktur. Doğru cevabımız D. Lastik basıncı ile kat edilen mesafe arasında bir bağlantı yoktur. Diğer sorumuz. Büyük viteslerde motor gücü ve hız nasıldır? A. Büyük viteslerde daha fazla hız sağlanır ancak motor gücü azalır. B. Büyük viteslerde daha fazla hız sağlanır, motor gücü fazladır. C. Büyük viteslerde daha az hız sağlanır ancak motor gücü fazladır. D. Büyük viteslerde daha az hız sağlanır, motor gücü azdır. Doğru cevabımız A. Büyük viteslerde daha fazla hız sağlanır ancak motor gücü azdır. Diğer sorumuz. Tehlikeli yük taşıyan araç sürücüsünün bir kaza sırasında nasıl davranması gerektiğini gösteren evrak aşağıdakilerden hangisidir? A. Taşıma irsaliyesi. B. Uygunluk belgesi. C. Kaza yazılı talimatlar. D. Radyoaktif maddelerin taşınmasına yönelik taşıma izni. Doğru cevabımız tabii ki C. Kaza yazılı talimatlar. Diğer sorumuz. Tehlikeli madde taşınan bir kamyon veya çekici boşaltılıp temizlendiğinde karayolları üzerinde kaç kilometre hızla hareket edebilir? A. Yerleşim yeri elli, çift yönlü seksen, bölünmüş seksen beş, otoyollarda doksan beş. B. Yerleşim yeri otuz, çift yönlü kırk, bölünmüş elli, otoyollarda altmış. C. Yerleşim yeri elli, çift yönlü seksen, bölünmüş seksen beş, otoyollarda doksan. D. Yerleşim yeri otuz, çift yönlü elli, bölünmüş elli, otoyollarında altmış. Peki doğru cevabımız nedir? C. Yerleşim yeri elli kilometre, çift yönlü de seksen kilometre, bölünmüş de seksen beş kilometre, otoyollarda ise doksan kilometre hızla hareket edebilir.
Diğer ve bu bölümün son sorusu. Tehlikeli madde taşıyan sürücülerin uyması gereken hız limitleri aşağıdakilerden hangisidir? A. Yerleşim yeri otuz, yerleşim dışı elli, otoyollarda seksen. B. Yerleşim yeri kırk, yerleşim dışı altmış, otoyollarda yetmiş. C. Yerleşim yeri yirmi, yerleşim dışı kırk, otoyollarda elli. D. Yerleşim yeri otuz, yerleşim dışı elli, otoyollarda altmış. Peki doğru cevabımız nedir? D. Yerleşim yeri otuz kilometre, yerleşim dışı elli kilometre, otoyollarda ise altmış kilometre. Evet sevgili dostlar, yedinci bölümünde böylelikle sonuna gelmiş olduk. Kanala abone olmayı, izlediğiniz videoları beğenmeyi, yeni yüklenecek olan videolardan haberdar olmak için de bildirimini açmayı unutmayın. Sınavda başarılar.